Ama hakikaten ben de basanı görmedim ya.
Yok. Polisler gelebiliyor.
O zaman hep makinenin yanına oturacaksın.
Ha, evet, aynen. Chanel çanta sadece 2 Euro'ya.
Ecesu'nun tasarımlarını taşıyoruz. Şu an Nabo Üniversitesi'ndeyiz. Selam. Gidiyoruz. Elimde tasarım. Oradalar, geliyorlar. Şimdi biz Ecesu'nun okulundan çıktık. Tasarımlarını aldık. Otobüse bindik. <laughs> Burada otobüsler... Aha, adam geliyor, şoför geliyor. Bazen kafasına göre istediği yerde duruyormuş. Bir 5-10 dakika falan. Böyle mola gibi. Yemek falan bile yiyebiliyormuş. Biz de onu bekliyoruz şu an. Ama geldi ama bilmiyor. <laughs> Neyse. Ondan sonra bir de şey dedi Ece Su. Normalde biletler 1,5 euro falanmış. Ama buradaki kimse basmıyormuş.
Basmıyor.
Sen açıkla. <laughs>
Yani aslında basılıyor ama kimse basmayı tercih etmiyor diyelim. Genelde şoförün yanında olan basma cihazları mı? Ne denir onlara?
Ha evet.
Otobüsün ortasında ve arkasında yer aldığı için kimse basma gereği durmuyor. Bazen sadece polisler gelebiliyor. O zaman da ceza kesebiliyorlar.
Ne kadar kesildi demiştim.
Kaçtı? 36 euro.
Yani işte. Onu da siz <laughs>
Evet, artık.
Ama hakikaten ben de basanı görmedim ya.
Yok, yok yani.
Demek ki böyle 40 yılın başı 36 euro ceza ödemeyi daha makul buluyor. <laughs>
Yani genelde polisi görüp direkt makineye basıp.
Olur mu öyle?
Evet.
O zaman hep makinenin yanına oturacaksın.
Ha, evet, aynen.
<laughs> Makineyi de göstereyim bir dakika. Evet, makinemiz burada. Aa, şoförümüz geldi. Makine şu. Sadece burada var değil mi?
<laughs> Bir burada bir de tam ortadaki.
Ortada da varmış. Evet, biz böyle bekliyoruz. Ecesu'nun tasarımları da böyle. <laughs> Evet, şimdi gidiyoruz. Şimdi biz şimdi otobüsten indik. <laughs> Ecesu bıktı benden daha iki günde. Telefon hattına para yüklemek için gidiyoruz şu an. Şeylerden yükleniyormuş. Böyle barlardan yükleniyormuş değil mi? Başka bir yerden yükleniyor mu?
Hı. Hayır. Var.
Barlardan telefonunuza kontör yükleyebilirsiniz.
Her şey barda.
İşte başka bir şey de var mı?
Okay. Yani sigara bardan alınıyor, sakız bardan alınıyor, her şey bardan alınıyor.
Öyleymiş. Şimdi gidiyoruz. Paket yükleme. Ha, 10 euro falan yüklüyorsun. İşte kafanıza göre paket oluyor. Bugün biz erken kalkıp yine Navigli Gölü'nün oraya geldik. Her ayın son pazarında vintage pazarı olurmuş. Koleksiyoncuların geldiği, değil mi Ecüz?
Evet.
Ondan sonra
Bütün dünyada sırf koleksiyoncular bu pazarı görmek için geliyor. Bavullarıyla.
çok güzel ya.
Gördüğünüz gibi.
Böyle markaların işte eski koleksiyondan ürünleri falan bulunuyor.
1930, 1800, 1700 yıllarından kalma.
Hatta neydi? Ne 2 euroydu? Bir şey demiştin ya.
Ha şey. Arkadaşımın bulduğu 1950 yılından bir Chanel çanta sadece 2 euroya.
2 euroya. Şaka gibi.
Öyle denk gelinebiliyor tabii.
Evet, şimdi geziyoruz biz. Size de göstereceğim zaten. O zaman <laughs> sonra yine açacağım.
Bitmez çünkü güzel. Ne yapalım, bitmesin işte. Akşama kadar gezeriz, işimiz ne?
Baksana.
Duomo'nun eski hali herhalde.
Harika ya. Çok güzel. Ay şunlara da bak. Kahve içmeye geldik. Tam da kilise şeysi çalarken. <laughs> Makaronların tanesi 3 müydü? 3,5 mu? 3 euroymuş. Kahveye de 2 euro vermişiz.
2,5.
Kız bayağı tatlıymış bu.
Beğenmez misin?
Bayağı şekerliymiş yani.
Ha, bayağı karamel.
Bildiğin şekerden ağzım.
Ay, sevmez misin sen?
<laughs> Yo, severim.
Süt ekledin mi?
Ben kahveyi tatlı seviyorum da bu kadar da tatlı beklemiyordum.
Çok karamel koyuyorum. Pahalı. 13,5 aldı.
Ama güzel.
Yanlış.
Yediğim makaronlardan farklıymış tadı.
Aa, ablam aramış saat 11. Onlar şimdi yola çıkacaklar.
İçinde dondurma varmış gibi.
Kaçta arama?
Biz şimdi gezdik, gidiyoruz. Gölün tüm kenarında boylu boyunca bu pazarlardan kurulduydu. Ara sokaklarında da vardı. Bir sürü her çeşit var. Aksesuardan kıyafete, ev eşyasından, ne bileyim antika herhangi bir şeye kadar. Gözlük alıp almamakta kararsız kaldım. Sonra yakıştıramayınca almadım. Şimdi gidiyoruz. Ama eğer olur da gelirseniz bence gelin. Çünkü ne bileyim özel parçaları çok uygun fiyatlara alma şansınız var. Başka ne desem, başka diyecek bir şey var mı? Yani.